Gontes. Gel. Hadi gel, sabah kahvaltısı. Hadi gel. Gel. Oh. Oh. Hadi. Minnoşum sabah kahvaltısını yapıyor. Minnoşum sabah kahvaltısını yapıyor. Bir tane haşlanmış yumurta. Kibrit kutusu kadar peynir. Rejim yapıyor Ella. <laughs> Yerim ben seni, ne güzel yalıyor. Tottik. Heh, arkadaşı da geldi. Bottik. Kontes. Hanimiş benim minnoşuma? Hanimiş benim kottiğime? Ah. Kahvaltılar güzel. Bugün de kahvaltımız haşlanmış yumurta ve kibrit kutusu kadar peynir. Çok sevdiği bir kahvaltı değil ama bu aralar çok kilo aldı. Tottik tottik oldu. Birazcık rejim yapması gerekiyor. Minnam yerim ben. Kontes. Kontes. Minnoşum. Oh. Oh, ne güzel yiyor ballom. Afiyetler olsun monnime. Afiyetler olsun tontime. Afiyetler olsun. Benim my daughter'ım. Benim minnacık kızım. Botrik. Haşlanmış yumurtayı da seviyor. Yani sosisli yumurta kadar sevmese de seviyor. Bayıldığı kahvaltısı sosisli yumurta.
Oh. Hanimiş benim tontiğime. Hanimiş benim minnoşuma. Hanimiş benim dottriğime. Hanimiş benim dottriğime. Hanimiş benim minnoşum. Hanimiş benim tantunim. Hanimiş benim çolettam. Hanimiş benim çolettam. Hanimiş benim minnoşum. Hanimiş benim minnoşum. <laughs> Kuyruğunu kokluyor. Dost olmaya çalışıyor aslında ama. Sen de mi açsın? Sen de acıktın mı? Sen de acıktın mı? Ben size kuru mama alayım, böyle olmayacak. Hadi beraber yiyin. Hadi gel beraber yiyin hadi. Kontes, arkadaşına yol ver biraz, o da yesin. Tavşanım bırakmıyor ki. <laughs> Sosis gibi oldu aynı yiye yiye. Hanimiş benim kontesim. Hanimiş benim balığım. Bak o da öyle bakıyor. Sırasının gelmesini bekliyor. Totrik. Hanimiş benim balığım. Hanimiş benim dantonim. Hanimiş benim çolettam. Oh. Afiyet olsun kızıma. Afiyet olsun kızıma. Afiyet olsun balığıma. Bak kokluyor onu, arkadaş olmaya çalışıyorlar. Oh. Oh. Botrim. Mamasını paylaşmadı Kontes. Yerim ben minnoşuma. He? He. Coşkun geldi. Coşkun. <laughs> Coşkun gel.
Bak eşi kıskandı Coşkun'un. <laughs> Coşkun'un eşi kıskandı. Kabarıyor bak, kabarıyor, kıskandı. Bu tarafa niye bakıyorsun diyor. Bugün de Kontesimin kahvaltısı böyleydi. Senin karnın mı şişmiş gene ne? Hamile mi kaldın yoksa sen daha Mart ayı gelmeden? Botrik. Yo yo, çok yiyor çok. Birazcık rejim yapması lazım. Totti yerim ben seni. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. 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 Hadi bay bay.